Office 2013 programında gelen yeniliklerden bir tanesi de gelişmiş kaydet ve aç özelliğidir. Gelişmiş kaydet ve aç özelliği ile en sık kullandığımız klasörleri pencerede görünmesini sağlamak için sabitleyerek dosyalarımızı daha hızlı kaydetmemizi ya da daha hızlı açmamızı sağlar. Bu işlemi gerçekleştirmek için dosya menüsünden farklı kaydet seçeneğini tıkladığımızda bilgisayar sekmesi adı altında sağ tarafta bulunan klasörlerimiz görüntülenecektir. Sabitlemek istediğimiz ve her zaman görünmesini istediğimiz klasörün sağ tarafına geldiğimizde bu öğeyi listeye sabitle komutunu tıkladığımız zaman ilgili klasör listemizde sabit olarak görüntülenecektir. Böylece dosyamızı kaydetmek istediğimizde bu klasörü otomatik olarak hızlı bir şekilde seçip kaydetmemizi sağlayacaktır. Office 2013'te gelişmiş kaydet özelliği kullanımı bu şekilde gerçekleştirebiliriz.